Ne yapalım ya?
Herkese <laughs> yeni bir günden selam arkadaşlar. Bugün günlerden cuma, hayırlı cumalar. Biz şu an görümcemle sarma sarıyoruz. Ve ben sarmaya çalışıyorum. Ne oldu? Geldi mi baba? Zeyd Mirza da burada iki sarma sardırmadı bize. Tamam git bak, bir git bak gelmiş mi baba? Hadi git bak. Valla Zeyd Mirza'yla biraz zor gibi. Uykusu var ama uyumadı. Saat 1:30 oldu mu acaba?
Hala, hala. Baban geldi mi? Git çağır, babanı çağır.
Tamam git sen bak annem, beni ne yapacağım, git bak. Hiçbir yere bensiz gitmiyor, hiçbir yere.
Git çağır, camdan bak da gel.
Git bir.
Baba, baba demiş. Baba. Dede, baba, dede.
<laughs> Dolma.
Baba, dede, baba, dede.
Sonuç olarak Niğde'ye gidiyor. O yüzden sıkıntı yok.
Evet.
Dede, baba, dede.
Vallahi görümcem gibi kalem saramıyorum arkadaşlar.
Dede, baba,
<laughs>
Bu da kalem.
dede. Dede, baba, dede.
Ama biraz düzelttim sanki, baksana ilklere göre. Fatma abla. İlk yaptığıma göre biraz düzeltmiş miyim?
Ya. İlkler daha kalındı.
Yani he. Tamam.
Baba demiş.
Ay ben bir buna bakayım hemen gelmiş mi Akif?
Baba demiş.
Tamam gel bakalım. Akif de bu arada Cuma'ya gitti. Ay gelmiş mi onun yanına göndereyim.
Cuma.
Gel.
Ben de burada yalnız bırakıp gitti.
Aa gelmemiş ki.
Bu arada yaprakları şeyden aldık arkadaşlar. Çarşıdan aldık. Yani yapraklar çok güzel. Ama tabii pişmesi için deneyeceğiz. Göstereyim. Şöyle. Bakalım.
Şu an baba diye ağlıyor, Akif daha yok.
Baba.
Of.
Baba.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Baba. Baba.
Bu arada lütfen demeyin o tırnaklarla mı sarma sarıyorsun?
Baba.
Eldiven yok, yoksa eldiven takardım. Ve yıkadım ellerimi. Sıkıntı yok.
Bağırma halam. Sen
Zeyd'in yaptıklarına bakın. Bir de daha hala ben de yapacağım diyor.
dökersin. Nein, nein.
Bırak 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 bırak.
Nein, o annenin.
Hayır, senin uykun var.
Büyük olan yapraktan çıkan bu.
Gel Zeyt, gel namaz kılarsın gel.
Git git babaannenle namaz kıl yürü.
Anne kamera açık bu arada.
Ne?
Ha, ısınsın.
Kamera açık.
Ha.
Ne?
Fatma kız.
Araba geldi ama baba arabayla gitmedi ki Zeyd. Arabayla gitmedi.
Hepsi orada koltuğun üstünde.
Baba arabayla gitmedi. Ne yapıyorsun Zeyd?
Ne alacaksın?
Kaşık arıyor. Vermedik ki ona.
Sana kaşık yok, gel buraya. Git namaz kıl, Allah ekber yap, yürü.
Hadi git.
Yürü, sana o kadar sübhaneke öğrettik, yürü.
Evet.
Bu arada Zeyd'e sübhaneke'yi öğrettim.
<laughs>
Çok güzel oldu. Ama sen tabii yalnız başına okumuyor.
Yani tekrarlıyor.
Tekrarlıyor. Çok güzel tek.
<gasps> Kocaman şey.
Ver onu. Ver, o olmaz, o büyük, o büyük getir. Ben sana küçük vereyim. Hadi git. Hadi git.
Ay Zeyd Mirza.
Bak top. Top oyna, yürü.
Koş.
Ana pes etme lan.
Pes etmez bu, inat inat. Bu pes eder mi?
Anne Ayaz kalkacak anne.
Ay Ayaz da yatıyor.
Gel top gel.
Kız önünden çekeyim diyorum size, iyilik yaramıyor.
Birini götürürken birini kaldırıyor.
O da doğru. Ay yine geldi başımızın tatlı belası.
Ama çok alma. Çok alma, az al.
Çok az al.
Top top.
Şimdi bunu gördü, topa gider mi?
Bütün yapraklar üstüne gitti.
Bak bak. Sen de yapacaksın. Ama sen yapmayı bilmiyorsun.
Sen yapamazsın. İzin vermiyorum. Hayır. Hayır, bu çocuk işi değil. Hayır. Git ağla. Bazıları demiş zaten hala çocuk yeğenini hiç sevmiyor diye.
Hayır.
Hiç alakası yok.
Arkadaşlar bazen böyle yapmamız lazım. Yani laftan anlamıyorum.
Git yatağında ağla, yürü.
Evet, Zeyd Mirza'yı yatağına koydum. İnşallah uyur, dua edelim hep beraber.
Ben bunu sana koydum aslında, ben buradan alayım diye.
Aa, fark etmez.
Kaşını getirdin mi?
Hı? Ay yıkadım aynen.
Al. Bu senin. Ben buradan alayım. Sen oradan rahat rahat al.
Tamam. Valla kayınvalidem de bugün dişçiye gidecek arkadaşlar. Dişi ağrıyor kaç gündür. Zor diş ağrısı valla. Herhalde çekerler dişini. Değil mi?
Sözde çekecekler, bilmem.
Ay bu iş olmadı ya. Koca bir tane oldu bu.
Olsun.
Dur ben bunu yeniden saracağım, içime sinmedi. <laughs> Çok büyük oldu, sıkmadım.
Bunları ne yapalım değil mi?
Sarma.
Tencerenin en altına koyalım.
Aynen.
Bunlar yapmıyormuş diye biliyorum.
Ha, tamam.
Bilmiyorum, koyuyorlar ya.
Bu arada sarma benim en iyi yeteneksiz alanım olabilir.
Biz de annemizin karnında öğrenmedik Remi. Yavaş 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 yavaş.
Vallahi. İyi kötü sarıyoruz valla.
Önemli olan nasıl piştiği ve tadı.
Yani. Aynen.
Tipinin önemi yok. Ha var da çok değil.
Misafir gelmeyeceği için sıkıntı yok. Biz bizeyiz.
Aynen.
Bir de hangi tencereye yapacağımızı söyleyeydik.
Aa, düdüklüye dediydi anne.
Diğer düdüklüde kirazlar kaynıyor.
Hmm.
Hakiki anneannemin bahçesinden.
Aynen, dün getirdik bir sürü.
Onlara kaynatıyoruz şu an.
Hı hı.
Onlardan vişne suyu yapacağız.
Hı, taze taze.
Halis mulis, katkısız.
Evet. Organik.
Aynen.
<laughs> Dün de bu arada Aktar'a gittik ya, size çekim yaptım arkadaşlar.
Organik.
Orada şey aldık. Kiraz sapı çayı. Onu bugün deneyeceğiz. Bu arada onu deneyen varsa yorumlara yazın. Bir faydasını gördünüz mü? Bizde aslında şöyle bir sorun var. Şu an tatilde bayağı ödem topladı. <laughs> Her yerimiz şiş.
Onu gece içtim. Sabah köründe kalktım.
Oluyor kız bak.
Bir daha tövbe yani.
Ay.
Diyetten vazgeçtim. Ben diyet miyet yapmıyorum abi.
Tatilde diyet olmaz zaten. Tatilden sonra. Bana da diyorsunuz niye diyetten bahsediyorsun da.
Geldi.
Ya niye diyet yapmak istiyorsun? Diyet aslında ben diyet öyle aç kalmıyorum biliyor musun? Sadece abur cuburu bırakınca benim için diyet oluyor. Yemek yiyorum, ekmek yiyorum, makarna yiyorum. Hoş geldin. Akif de Cuma'dan geldi.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Daha yeni Zeyt bizi burada rezil etti.
Hayırlı cumalar.
Sarmalara bak.
Ne oldu anneciğim? Ne istiyorsun?
Onun canını yerim ben la.
Akif karına bak. Dolma sarıyor koca koca.
Hadi bakalım, dolma derdi o. Sarma diyorlar ona.
Tamam işte ben kalın sarmış dolma diyor.
He.
Dolmalık da aldık.
<laughs> Bir abartmayayım, o kadar da kalın değil de işte biraz.
Onu da yaparız.
<laughs>
Aa, ne oldu oraları?
Aa,
Yatağa attık, gel gidelim.
Sen nasıl kötü yere binmiş.
sesi geliyor. Sesi geliyor. Senin ses şeyin duydu ya. Sen de uyutsan keşke, ne güzel olur gitmeden.
Aras buraya gel anneciğim. Dışarı mı çıkacaksın?
Aras da valla en iyi Aras tadını çıkartıyor köyün.
Acıkmadın mı?
Sabah akşam geziyor çocuklarla.
O da Cuma'ya gitmiş.
Valla aynen. Zeyt de seneye artık inşallah daha böyle tek başına şey yapmaya bilir yani. Şu an hani tehlikeyi falan bilmediği için öyle hani yalnız da çıkmıyor, ya beni istiyor ya yanında Berat falan oluyor. Böyle tek başına gitmiyor tabii haliyle. Ne olur ne olmaz yani, daha 2,5 bile değil.
Ben annesinden gizli gizli gönderiyorum, çaktırmayın.
Ama çocukların yanına gönderiyorum.
Evet.
Yani.
Çocuklar burada olunca yanlarına bırakıp geliyor.
Evet, o zaman bir şey olmuyor. Çocuklar yanındayken bir şey olmuyor.
Yalnız göndermem canım.
Yani yalnız hani. Tabii yine. Gitmez de zaten.
Yalnız Aras da gitmez ki.
Arkadaşlar olacak öyle.
Gizli gizli çikolata yediriyor. <laughs> İstiyorlar, ne yapayım?
<laughs> Hele bugün tafı çokoladı var ya, tüm açmış elinde onu ısırıyor.
Ya ama kahvaltısını yaptıydım.
Allah. <laughs> Evet, yapmış. Biz bugün Akif'le biraz uzun uyuduk. Dün resmen var ya 4.30'da uyuduk arkadaşlar. 4.30'da gece. Sabah da diyebiliriz aslında. Gül gül öldük. Bir okey oynadık önce Fatma abla. Geçi sen vardın.
Ben uyudum.
Sonradan gittin.
Ben annemgille oynadım. Sonra ben uyudum, dayanamadım.
Aynen.
Çünkü
Musa'ya gül gül öldüm.
Fatma, Berat nerede Fatma?
Berat mı?
anne Berat gitti diyorum, gitti.
Kimden gitti?
Aa, ya kimden gitti de bu?
Bilmiyorum.
Ben nereye gidiyorum dedi. Bir yere gidiyorum dedi ya, kimle bilmiyorum.
Cuma'ya mı gitti acaba?
Ha aynen.
Geldiler Cuma'da.
Hüseyin Emmi'yle gitti o. Hüseyin Emmi'yle motorla gitti.
Hmm. İyi bari. Ben şunları ne yapayım?
Bunun dibine şunları koyuyoruz. Arkadaşlar biz düdüklüde yapacağız.
Hı hı.
Şunları da içine atalım.
Evet.
Dibine.
Bunu da mı dün o Aktar'dan aldınız sarmaları?
Aktar değil kız, aktar.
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 Mağazanın adı Aktar. Hı hı, Aktar diye geçiyor hani böyle köy ürünleri var ya.
Ha. Ben de diyorum ki bu kız niye aktar diyor.
Yok yok kız. Aktar'ı biliyor musun? Dükkanın şeyi.
Gözüküyor mu acaba? Şunu şuraya koyduk ya.
Ha, gözüküyordur. Oradan mı?
Aktar. Ha, o yapraklar da orada.
Hı hı.
İşte deneyeceğiz. Pişmesine falan.
Aynen bakalım. Aa Berat geldi.
Arası görmen lazım, acayip namaz kılıyor.
<laughs> Maşallah.
Vallahi annem seni soruyordu Berat.
Vallahi. Ne için?
Sabahtan beri sen yoksun ya.
Muhammed nerede?
Anacığın merak etmiş.
Muhammed gitti.
Nereye?
Yozgat.
Ha onlar gitti değil mi?
Onlar Yozgat'a gittiler. Şunun içine atalım.
Ne diyor ki, ne istiyor?
Bir şey istediğinden değil, sordu Berat sabahtan beri nerede diye.
Ha. Hüsnü dayıyla şey gittik ki.
Nereye?
Ha?
Nereye?
Cami.
İyi yap.
Motorla mı?
Ondan sonra da şey yaptıydık. Mevlüt vardı, yemek yedik.
Oo.
Kimin mevlidi varmış?
Bilmiyorum ki.
Fazla etrafta dolanmayın. Tüy, kıl, mıl istemiyorum.
Aynen.
Mutfağa fazla gelip gelip gitmeyin. Ne istiyorsun?
Şey istemiyorum. Ama
Dolap durma. Topu da götürme, o arasın kaybolmasın.
şey gideceğiniz mi haftaya?
Yo.
Annem gidecek diş çekmeye.
Tek dişçiye gidecek.
Siz?
Biz gitmiyoruz. Buradayız.
Biz bugün köydeyiz köyde.
Ben şuradan şuraya gitmem, o çaydan sonra işimi garantiye <laughs> almam lazım.
Ay o nasıl bir çaymış? Ben içmedim. Dün gece saat 11.30 mu 12 ben böyle taze somon ekmeği yedim işte fıstık ezmesiyle salamla falan.
Bu top kaç değil?
Görümcemle kayınvalidem de çay içiyorlar. Diyorum bu dünya bir daha mı geleceksiniz? Yiyin gitsin dedim. Sana bir şey diyeyim mi? Annem sana saat 2'de yedi. Senden habersiz.
Evet, söyledi.
Akif dün dedi acıktı. Çay demle dedi.
Akif olunca zaten hepimiz bozuyor.
Çay demledim. Akif herkesi iştaha getiriyor. Dün valla yediler bir tur. Ben de zaten yemiştim saat 11.30'da.
Ben ağzıma burnuma. İyi ki gidip yatmışım, ben onu görmemişim.
Vallahi iyi ki gittin.
Ben çok acıktıydım dün. Bak en son ben ne zaman yedim biliyor musun?
Ay. Sen ama hiçbir şey yemedin ki dün doğru düzgün.
Anneannem. Ben bir kahvaltı yaptım. Ondan sonra bir de anneannem gibi o küçük katmerden bir tane yedim.
He.
Das war's. Başka hiçbir şey yemedim.
Ben yedim vallahi ben çok yedim. Ben hep çok yedim.
Yo yemem. Ya ben senin gibi zayıf olacağım vallahi. Ben yemin ediyorum üf, anasını bile ağlatırım.
Yok ya. Vallahi zayıf değilim de yiyorum yiyorum kollarım şişiyor baksana. Vuruyor bana da.
Anasını bile ağlatırdım yemin ediyorum.
<laughs> Gel inşallah.
Tabii önceden öyleydim gençlik.
İşte çocuk falan insan alıyor ne yazık ki kilo.
İkinci çocukta vermesi çok zor, daha zor oluyormuş.
Ben de çocuktan önce daha inceydim ama o kadar ince de gerek yok. <laughs>
Allah aşkına şuna birisi bir şey söylesin. Bunun kilosu nerede var?
Söylüyorlar zaten.
Nerede bunun kilosu Allah aşkına?
Söylüyorlar zaten. İşte vallahi herkes kendi vücudunda kendi farklı hissediyor. Ya ben şu an çok rahatsız değilim de. Sadece biraz şiş topladım diye. Eve gidince biraz dikkat edelim, o da gider yani 1-2 kilo. Bir şey değil o. Sadece benim için önemli olan aslında kilomu korumak. Hani kilo aldığımda tekrar eski kiloma düşüyorum. Hani daha da fazla ilerlemesin diye. Yoksa baş edemem. Çünkü ben de alıyorum. Bazen diyorsunuz ki Rümeysa bu kadar diyor nasıl kilo almıyorsun, ama aslında alıyorum. Sadece dengelemek önemli yani. Kilo aldım fark edince dengeliyorum ve gidiyor geri. Bol hareket, su işte. Gidiyor. Ve ben abur cubur delisiyim. O bana kilo aldırıyor aslında. Yemek için fazla yemiyorum ben aslında.
Ben de Red Bull delisiyim.
Hep abur cubur. Ha, sen de Red Bull.
Ben çok Red Bull içiyorum.
Enerji drink. Öyle.
Gideyim şundan kurtulayım ya.
Anne ben bu saplarını şeyin dibine koyayım.
Git anne git.
Düdüklerini.
Sen de yiyeyim yine azıcık.
Aboy.
Zeytin açayım mı?
Ay yatacak.
Evet, Sevocuğum da bize
Akif
Neyse
katıldı.
götürüyor. Şöyle çevirsek de sen de gözüksen ama.
Yavaşça içeri.
Ha? Yok yok.
Senin aldığım çoraplar benim de.
Şey.
Ben bir şey almadım.
Bitti. Bitti o çoraplar. Bitmiş.
Onların hepsini bitirmişler, ben almadım.
Ya.
Ben bir kere bile giymedim.
Ah.
Anne kameranın önünü kapattın.
Hiçbir şey koymuyoruz.
Niye ki ben hızlıca hemen sizin oraya gelip çıkacağım?
Aa doğru.
Ha, kamera mı açık?
Ama daha yeni yattım gitti.
Yeni yattı bak. Terlik giyin.
Berat. Heh.
Annem de bize katıldı.
Ay, şu galiba kapatıyoruz kamerayı. Şu şekilde şu tarafa.
Yok yok.
Fatma abla gözükmüyorsun.
Fatma sen şu yaptıklarını doldursana.
Ne dolduralım gel.
Dedim şunların sapını da alayım da ondan sonra koyayım. Altına koymayalım şunları da.
Hı, iyi.
Şunları da alayım da şöyle.
Güzelce kısık ateşte pişirin de kızlar düdüklüde yaptığımız için şey edecek.
Hı. Limon var mı?
Limon suyu var. Az bir şey damladım tamam. Çok az.
Biz her şeyi alıyoruz ki.
Hakiki limon olsaydı.
He?
Hakiki limon.
Her şeyi alıyoruz, unutuyoruz.
Limona gerek yok yok gülüm. Zaten yapraklar taze yeşil ya.
Valla öyle de.
Hı?
Yapraklar ekşi.
Limon güzel olur.
Aynen. Güzel manda yoğurdu var. Onunla güzel batırıp batırıp yiyebilirsiniz.
Oo.
Yoğurt yiyebiliriz aynen.
Sizi bekleriz zaten. Daha saat erken.
Hı?
Anca pişer.
Annem 2 saatte yemeyecek.
Evet.
He he doğru.
Ben sabah da yemedim biliyor musun?
Aa, sen gitmeden yesene.
Çay içtik.
Sen gitmeden ye bence.
Çay içtik ya.
Acıkırsın.
Yok ya canım istemiyor ki. Bu ilaç benim iştahımı mı kesti kız?
Acıkırsın. Şu bıçağı ver Fatma abla.
Hemen ha şunu da alayım da.
Ben de o kiraz sapını yemeyeceğim.
Çok cinsim biliyor musun? Hemen iştahım kesilir. Böyle şey psikolojikmen şey etmişim, yer etmişim demek ki.
Bu da az değil mi?
Ama sarmayı görünce dayanamam. Yerim belki.
Yani sarmaya da yani.
Aman kızlar ne yaptım biliyor musun?
Hı?
Ben akşamları yemiyordum güya.
<laughs> Söyledik söyledik.
Kilo verecektim. O da dartıya çıkarım 2 kilo mu almışım? Dedim hiç diyete gerek yok zaten almışım.
Bence hiç diyet yapma. Ay.
Diyet.
Yok ben devam ki. Ben de 2 kilo almışım.
Vallahi.
Sözde arkadaşlar annemin diyete başladık.
Ya vallahi ödem topladınız siz de o kiloyu.
Kilo verdik diye sevinirken kilo almışız.
Bak yemin ediyorum antibiyotik kullanıyorum ya. Ayaklarım şişiyor.
Ama Fatma abla hiç çıkıp yürümüyoruz ki köyde.
E gitmiyorsunuz.
Gelmiyorsunuz, kimse gelmiyor.
Çıkın gidin vlog çekin, köyü çekin.
Gidek vallahi.
Şu yeşilliği çekin çok güzel.
Ama hiç evde değiliz. Nasıl gideceğiz? Bugün gideriz.
Ama geziyorsunuz ya kızlar o yüzden.
Bugün evdeyiz. Yani. Bugün gidelim.
Dedim bizim köye gel. Bizim köyde kilise falan var yıkık. Yani eskiden ya ne köpeği.
Oralara gitmeye de korkuyorum işte köpek möpek çıkar diye.
Eskiden var ya yo yo Karapür köyüne gelseydin.
He.
Orada yıkık şey vardı da duvarlar duruyor biliyor musun o kilisenin?
Hmm.
Gerçekten de gavurlar yaşamışlar eskiden. Turistler neler gelirlerdi çok bakarlardı yani dedeleri ebeleri yaşamış orada.
Doğrudur. He.
Ama gelmedin. Şeyden tepeden bakış yapmışlar şeye köye şahane gözüküyor var ya.
Olsun.
Küçük bir köy ama güzel yani. Çamlık var, çamlığı yeter.
Annemgilin köyü çamlığıyla meşhurdur.
Aynen.
Çamur.
Çam havası, çam ağaçları.
Çam ağaçları, kozanlar çoktur.
Hmm.
Evet.
Vallahi.
Ay bir gün gitmeden de babam falan geldi de şeye mi gitsek?
Şey.
Gelmesin babangil de biz kendimiz gideriz.
Nereye?
Onlar gelince koymuyorlar köye.
Nereye? Nereye nereye? Ha.
Niye koymuyorlar?
Aşağı doğru gezelim yani görelim.
Gidelim. Bir de buralarda böyle lavanta tarlası görülecek bir yerler varmış.
Ha onlar gitmiyor.
Ya şey var yemin ediyorum sana
Bir de güzel oralar var.
Ayağına dikkat et. Göl varmış.
Antalya falan yani birebir aynı.
<laughs> Vallahi.
Çok güzel yapmışlar kız.
Buraya
Göl ama
Yozgat ilerlemiş.
yakın mı?
deniz gibi gözüküyor aynı.
Buraya yakın mı?
Hı.
Gideriz inşallah.
Dişim ağrıyor ne çekiyorum.
Nasıl?
Akif şey versen oradaki aynayı ver de sen şey sen işini hallet. Çocuk var ya o yüzden.
Anne şimdi ben tarhana çorbasını yapmayayım mı?
Yapma yapma.
Mayır var ya.
Evet yayla çorbası var.
Hı hı.
Daha güveç bile var.
Şey.
Olmuş.
Isıtırız.
Bir sürü yemeğimiz varmış aslında.
Mayır'ı itsinler bugün.
Dolapta dolapta evet.
O yüzden tarhanayı bugün yapmıyorum.
Ha ben bunu şey denemek için aldım hani oraya evet Avusturya'ya götüreceğim.
Anne 1 kilo aldık denemek için.
Ya orada 45 euro mu ne?
Hmm.
Kilosu.
Gitgide çıkartıyorlar ya. Bir kilosu 45 euro olabilir mi?
Hayır 1 kilosu değil anne 5 kilosu.
Evet hayır. Şeyde ben aldım ya. Sarılmış 40 euro resmen.
Ha, ama sarılmış anne, onu özel sarıyorlar.
Sarılmış ama kızım ne özelliği var?
İşte uğraştıkları için.
Ben bir oturuşta ben dünyanın şeyini sarıyorum yaprağını. Ne gerek var? Kendim boşum mesela. Çalışan bir insan değilim.
Hı hı.
Sen o vitaminden bir vurdur, sen onu bir oturuşta sen bir sürü şey sararsın anne.
Vallahi millet öyle su böreği falan yapıp satıyorlar. Aslında yapabilirim.
Hmm, evet.
Yani iş yapacaksam eğer, evden de çıkmıyorsam vallahi evimde bu işleri yapabilirim yani.
Yani öyle doğru.
Bir sürü tarif istiyorlar. Sündürme istiyorlar mesela.
Ha sündürmeyi yapacağım.
Hı hı. He, onu da.
Özellikle. Tamam.
Benim de başörtüm.
Türban da istiyorlar.
Yarın inşallah
<laughs>
Hep diyoruz diyoruz da işte bir ne zaman
sündürme yapalım.
Bugün onları yaparız.
çekeceğiz.
Belki akşama doğru çekebiliriz o türban vlogunu.
Olabilir.
Ha türbanı çekin sabahleyin de şeydek. Kahvaltıya sündürme yapak.
Aynen.
Sündürmenin tarifini verelim.
Aynen. Onu gösterelim.
Aa, çökelekler çok güzel çökelekler.
Önemli olan zaten püf noktası çökeliğin güzel olması.
Aynen. Yoksa nasıl sünecek?
Çökelik olmadan sünmez.
Vallahi kuymak ne işi değil kızlar. Bu başka bir lezzet.
Hı hı.
Unlu şey değil yani ürün.
Hı hı.
Bu sütlü ürün.
Bu bayağı bir kalın oldu ama yapacak bir şey yok.
Evet. Hı.
Ya kalın olsun bir şey olmaz.
Ay bir şey olmaz.
Sonuçta mideye gidiyor.
Kalın olsun annem hiç sorun değil. Sadece yaprağın pişmesi önemli benim için. Kalın, ince hiç fark etmez. Özel bir şeye sarmıyor ki zaten.
Yani kendimize.
Aynen.
<laughs> Hemen tüketeceğiz.
Şey diyeyim de annemi de alayım geleyim ben.
Aynen.
Hı, getir.
Vallahi yaprak koyacağım diyordu ya. Annem de alayım geleyim ne ölecek orada.
Tek başına.
Ben ona bal alayım. Çam sakızı da var.
Sana dün dedim ya bal al diye.
Var dedi bizde.
Ayarlamam dur.
Yok bir şey. Onu sonra serelim, unutmayalım da.
Benim türbanımı nereye koydunuz kızlar? Buradaydı.
Anne benim bizim odaya koydum. Ayaz kalkar bu sefer.
Bak Ayaz Kahar diyor benim dişim çekilecek.
<laughs>
Çocukların yüzünden ben bir şey yapmayayım mı? Ben öleyim mi Fatma?
Her odada bir çocuk uyuyor.
Bu ağrıyla var ya gene ben dayandım. Kalıbıma şey ettim.
Vallahi zor.
Vallahi bak ağrı çok kötü bir ağrı.
Çeken bilir.
Aa yaprak ha yaprak bitti sandım kız.
Yani o kadar çocuk oldu yani ben böyle bir şey görmedim ya.
Ay yok kız. Ne bitmesi daha? Şu zeytin beni bir
Aynı var ya her yerin birden ağrıyor dişinde.
Aa.
Diş ağrısı kötü canım.
Aynen. Aynı doğum gibi kız. Her yerin ağrıyor.
Dur bir. Biz kamerayı ayarlayalım.
Kim geliyorsan sessiz gel.
Kim geliyorsa sessiz gelin.
İsa sigara istiyordum ben de.
Vlog çekiyoruz vlog.
İsa ben de istiyorum. Benimki şurada.
Gel İsa, gel şu karşıya otur.
Şurada benimki.
Gel gel karşıya otur.
Benimki şurada. Boyum yetmediği için alamamıştım.
Bu da bizim köyümüzün en yakışıklı kuzeni.
Evet.
Arkadaşlar düdüklü tam dolmadı ama yani yine de bayağı çok çıktı bence. Şurada da var, burada da var. Şu kadar kalmış.
Çok az kaldı.
Yani aslında tek bunlar var değil mi? Başka yok. Neyse.
Bunu denemek için aldığımız için 1 kilo aldık.
Aynen. Hı, yummy. Şimdi bunları güzelce ne yiyeceğiz? Tabii pişmesi lazım. Kısık ateşte güzelce ne. Ondan sonra yoğurtlarını yeriz. Çorba da var dünden.
Bir de manda yoğurdu aldı annem.
Hı. O manda yoğurdu nasıl ki ben yedim mi?
Ekşi oluyor böyle.
Ekşi. Hı. Ekşi yoğurt severim. Şöyle bir tane alayım.
Şuraya alalım.
Hı. Ay. Hı. Ay. Bir tanesini açtım kız.
Şunu.
Hayır. Çek çek kız çek.
Arkadaşlar <laughs> aradan saatler geçti.
İzin verdim çek.
En son görümcemle sarma sarıyorduk. Yedik afiyetle. <laughs> Şimdi akşamüstü saat 7.30 Zeyt burada oynuyor. Aras'la, Akif'le. Dedemiz orada. <laughs> Nureyciğim şu an yanımda öyle bir manken oturuyor ki kendisini şu an gösteremiyorum. Nazar değersiniz. O yüzden gizli. Dedeyi çekeyim size. <laughs> Ne yapıyorsun dede? Dede duymuyor mu dede? Yazık öyle kendi başına işte.
Bize nasıl o gün gelmiş ya.
Zeyd o kimin arabası? Bu da bizim horozlar.
Dedemin hatırına. Bak ne dedik ama dedemin hatırına.
Bak Zeyd'in hareketlerini. Aç diyor arabayı. Sanki senin arabanı.
Biz olsaydı hiç düşünemiyoruz. Bizi bunların
İyi Nuri abi.
Akif hayır bu tarafa atma Akif. Allah.
Nurey beni koru, Nurey beni koru, Nurey beni
Hör auf. Nurey'ime dokunmayın yakarım ortalığı. Anam çocuk düştü.
Hoppala gel. Atayım mı? Gel bekle, bekle.
Hayır atma. Hey.
koruyun kendinizi, koruyun.
Abo.
İsa. Kardeşimi çek kardeşimi. Anca geziyor lan.
Hello.
Hayat buna güzel.
Arkadaşlar İsa'ya çok göz dikmeyin.
<laughs>
<laughs>
Müziği kapat müziği. Telif geliyor.
Şu Aras da hiç yorulmuyor.
Şimdi var ya oturtacağım tam.
Ben de topu.
Kaç oradan, kaç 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 kaç. Beyefendi ne geziyorsun ya?
Bu kimmiş o? <gasps> Allah. Ta nereye atıyor? Birinin camına gelecek.
Hayır.
Supa. Supa.
Bacağım diyor kız.
Ağrır.
Gel lan. At lan. Ayağını kıracak ya lan. <laughs> Kırdım zaten diyor. Ama tazı gibi koşuyor. Nereye çek kız?
Yok, nazar ederler Nureyme.
Çek. At.
Yine ne yaptı ne etti? Traktöre bindi Zeyd Mirza. Tschüss.
Bay bay.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu an gece turuna çıktık. Köyü geziyoruz. Ve saat şu an 11.30. Bebelerimiz yatıyor. Fatma abla burada. Gözükmüyoruz ışıktan. Büşra'cığım ışık tutuyor da hortlamışa benzedik. Ay o kim diyecektim. Berat'mış. Allah seni ne etmesin. Şu an yürüyoruz çünkü yani seviyoruz akşam yürüyüşlerini.
Bir an geldi ya. Bir an geldi, ben hayır öylesine dolanmaya geldi zannettim.
<laughs> Çünkü çok şeyiz, fitiz.
Sen bittin. Sen bittin eve bekliyorum dedi ya. Dedim Allah bu bunu
Büşra'nın sesi gitti bu arada arkadaşlar. Üşütmüş kızcağız. Yani insanlık hali olabilir. Ay Allah seni. Bu arada Muhammed'le adı neydi? Ahmet Efe bize eşlik ediyor. Köpek falan çıkarsa bizi koruyacaklar inşallah. Bizden önce kaçmasınlar da yani bilemeyeceğim. Evet.
Tebrik ederim Berat.
Kalıplarını görüyorsunuz. Köpek gelirse bizi koruyorsunuz. Böyle geziyoruz.
Oraya gitmiyor, bu taraftan gidelim.
Bye. Dün videonun kapanışı gelmedi. O yüzden ertesi günden videoyu sonlandırmak istiyorum. Umarım hoşunuza giden bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Görüşürüz.